Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akif. Bugün sizlerle Car Detailing Simulator oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz. Geçenki kaldığımız bölümden, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazır mısınız? O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda her zamanki gibi bilgisayarımızın başına geliyoruz. Bilgisayarımızın sandalyesi disco sandalyesi. Burada böyle geliyoruz, bakıyoruz. Oturup gelen e-postaya bakıyoruz. Var mı bir şey? Gelmiş, iş gelmiş. Kimmiş? Kitsune Neko. Camlarla başa çıkamıyorum. Her yerde yağlı lekeler var. Bana yardım edebilir misin? Bu arada tekerlekleri de iyice bir yıkayıver demiş arkadaşımız. Bunlar bizim işimiz aslan parçası. Sen gönder. Biz Japoncuyuz. Aykün mü? Şimdi arkadaşlar arabayı bırak diyoruz şuraya. Sonra bunlar ne? Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Birden oraya gelince. Dayı senin tekerleklerin zaten parlıyor. Camlardaki ya dayı ya. E, yağ lekesi diye bizi kandırmış ya. Bak burada çocuklarını görüyorum. Allah kahretmesin seni ya. Allah seni kahretmesin ya. Şuradan bir mağazaya gelelim. Cam temizleme setimizi alalım. Buraya takımı yerleştirelim. Sonra gidelim. Takımı açalım. Sonra gelelim. Ekipmana basalım. Buradan spreyimizi alalım. Yan cama geçelim. Oh, iyice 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 iyice. Arabayı da yapmış pembe pembe. Şimdi bezimizi alalım. Şöyle. Oh. Ne kadar kaliteli görüyor musun? Bak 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 bak. Yeğenim bak, görüyor musun bak.
Be- bezin suyunu sıkmak lazım. Şöyle şuralara sıçratmışız. Oh. Asmır tadında. Evet arkadaşlar. Yani şu anda oyun hakkında size söylemek istediğim, ilk başta sizi oyunu göstermek için büyük bir atölyede başlatıyor. Çırak gibi. Sadece bir iki görev yapıyorsunuz orada. Sonra sizi alıyor bu atölyeye. Bu atölye sizin. Böyle araç yapa yapa, yap sat, yap sat, yapa yapa ee, paranız çoğalıyor ve atölyenizi geliştiriyorsunuz. Oyunun en iyi atölyelerini kurmaya çalışıyorsunuz. Yani araştırdığımda çok güzel atölyeleri olan insanlar gördüm. Ben de oyunun devamını, bölümlerin devamını çekmeyi düşünüyorum. Sizin de izlemenizi istiyorum. Şu arabamızı öncelikle bir bitirelim. Şu ıslattığımız yerleri falan temizleyelim, adam sövmesin. Biz ona sövdük yeterince. Evet, çoluğunu çocuğunu her yerde bırakma dayı. Bir de yağlanmışmış da bilmem neymiş de ya ne işi var orada ya. Allah'ım salli ala. Çıkalım şöyle. Dur, şu üstte de kalmış. Neyse orası kalsın. Şimdi ne diyor? Tekerlekleri yıka. Koltukları tamir et. Tekerlekleri yıkayalım dayıcım. Önce elimize geçelim. Şuradan. Bunu bir koyalım yerine. Rafımız nerede? Burada. Koyalım. Kaporta temizleme setini alalım. Buradan. Dayı senin tekerlekler güzel zaten. Arkadaşlar yanlış anlamayın yani. Ben görevi yanlış yapmıyorum. Gerçekteki hastalık olduğu için böyle yapıyorum. Bizde önce tekerlek köpüklenir, yıkanır. Ondan sonra ilaçları sıkılır, bir daha yıkanır. Şu anda oyunun tekerlekleri yıka deyip kabul etmediğini ben de görüyorum yani. Bunu yerine koyalım. Sonra yorumlara yazmayın, yok işte görev böyleydi de yok işte böyleydi de sen böyle yaptın da. Buradan mağazaya girelim. Tekerlek setimizi. Heh, bak yer açıyor bize. Yetersiz itibar diyor.
İlk gazı lambasını satın al. İyileştirme seviyesi. Dayı ben lamba istemiyorum ya. Bana yer lazım. Heh. Şimdi. Şuradan mağazaya girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaş yavaş gelişiyoruz. Takımı yerleştir aga. Gel şimdi şuradan aç şunu. Ver bakayım onları bize. Bu neymiş lan böyle? Dayı bir daha bu kadar uzun kollu jant alırsan sana daha fazla fiyat geçerim. Bu ne bu oğlum? elli tane deliği var. Şöyle hızlı hızlı yapalım da. Dayının boyalar dökülüyor baksana. Kaporta boyacı mıyız biz amına? Boyaları niye dökünüyor arabanın? Gören de bizi kaporta boyacı sanacak aga. Aga be. Evet arkadaşlar, bu arada bir konuya değinmek istiyorum. Videomu izleyenlerin yüzde sekseni abone olmayan ve aynı kişiler. Videolarımı izleyip ama abone olmayı tercih etmiyorsanız bu kardeşinizi derinden üzüyorsunuz. Lütfen şuradan iki dakika abone ol butonuna basmak çok zor değil. Hiçbir şey kaybetmiyorsun. Para istemiyoruz, bir şey istemiyoruz. Şurada bin aboneyi doldurmamıza çok az kaldı. Azıcık yardımcı olun şu kardeşinize. Şu anda abone ol butonuna basanlardan Allah razı olsun. Elleri dert görmesin inşallah. Çamurluk işlerini de şey yapıyoruz. Vay be. Ne teknoloji çıkmış be. Bakayım bu nasıl fırçaymış böyle jantı parlattı. Eyvah, adamın kaportayı çizdik.
Dayı bu fırçadan var mı ya? Jantı nikelaj yaptı resmen. Şöyle önce tekerleri yapalım da. Oh gelsin tosunuma. Şöyle. Az oto yıkamada çalışmadık be. Ey gidi günler. Ne olmuş fırçaya? Tamam. Şimdi bu setimizi hemen yerine bırakalım. Ne varmış? Koltuk tamir et diyor. Koltuk tamir etmek için. Koltuğu nasıl tamir edeceğiz dayı? Hayır ya. Abi ben dedim işte. Bak her yerde çocukları var ya. Tövbe estağfurullah. Buradan koltuk şey mi alacağız? İç bakım seti mi? Döşeme temizleme mi alacağız? Kuru araba içi. Bence bunu alacağız. Takımı yerleştir dayı. Sen gel bakayım. Koltuk tamir ne almış? Koltuk temizleme yaz oraya ya.
Tamam, şimdi bunda sıra. Bunu koy yerine. Sıra öbüründe. Şimdi şoför koltuğu. Önce bunu yapıyormuş arkadaşlar. Az önce ben önce ilaç sıkarak yanlış yaptım. Önce bunu böyle beyaza boyuyoruz. Sonra şöyle yeşil çember dolana kadar anlıyorsunuz siz zaten. Devam ediyoruz. Bu arada eğer çekmemi istediğiniz şu oyun gelse çok güzel olur dediğiniz videolar varsa, oyun videoları yorumlarda belirtmeyi unutmayın ki çekelim. Biliyorsunuz benim görevim sizleri eğlendirmek. Dayı, daha hangi koltuklar kaldı? Dayı çok yani bana bilgisayarda bu sadece şey demedim ya. Camları yağlı, onları al, bir de jantları parlat. Ben öyle hatırlıyorum. Bu kadar temizliğe ben üç bin liradan aşağı almam dayı, söyleyeyim yani. Sizce bu yaptığım temizlik kaç parayı hak ediyor arkadaşlar? Karoseri sil. Tabii ki. Şunu bırakalım yerine. Nerede bizim setimiz? Alete bırak. Ver bakayım şunları. Nerede bizim bezimiz? Oo, kapı işlerini silelim şöyle. Şöyle mazgala doğru akıtalım suyumuzu.
Dayı dur, damla bile olmaması lazım. Kapan lan. Sen de kapan. Kapansana oğlum. Şunu koy yerine. Nerede bizim fotoğraf makinemiz? Fotoğrafını çekelim. Şu şekilde fotoğrafımızı çektik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugünkü videomu beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone de olun lütfen. Bay bay.